Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Kardeşler, bizler bir amel sünnettir denilince onu o zaman yapmasak da olur şeklinde anlıyoruz. Oysa sahabe nesli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi yapmışsa onu terk etmeyi ayak kaydıran hususlardan sayıyor ve asla sünneti terk etmiyorlardı. Şimdi Ebu Bekir radıyallahu anh'ın şu sözüne dikkat kesil ve tefekkür et Müslüman. Ben Resulullah'ın yaptığı bir şeyi asla terk edecek değilim. O ne yaptıysa ben de yaparım. Çünkü ben onun emrinden bir şeyi bile bile terk ettiğimde sapmaktan korkarım diyor Ebu Bekir radıyallahu anh. Kardeşim, sen de sünnet olan bir ameli terk ettiğinde kendini yoldan çıkıverecekmiş gibi hissedebiliyor musun? Eğer böyleyse sahabe kıvamını yakalamışsın demektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.